Özellikle Mazlum bugün beni bombaladı diyor esek. Bombaladı diyor esek. <laughs> Abla, ta, abla takıma gel gelmeyen olmazsa gelir. Tamam, gelmeyen olmazsa gelirsin Muhammed. <laughs> Ayarlarımı yaptım. Bir tane de araba deseni verdi. Çok mutluyum şahsen. Hı. <coughs> Ben hazırım.
Tamam, başlayalım.
Tamam. Hadi bakalım. Mazlum sen de niye kızı bombalamışsın oyunda, ayıp değil mi? Hı? Çok ayıp. İnsan takım arkadaşını bombik yapar mı? Tamam Muhammed, görüşürüz. Ama insanlar iyi ki tanıdım sizleri. Tabii ki ya, iyiler. Bak bana sıkıyor. Bu da bu da bu, bu da bir cins. Heh. Sen bana niye sıkıyorsun yani ha? Ayıp, ayıp değil mi? Aa, bu da beni burada öldürmeye çalışıyor. Anam. Anam nereye gittim? Işınlandım birden. Ben bir kapının oradayım, bir buradayım. Işınlandım birden. Ben bir kapının... Ben de M S iki yüz. Tabii biz çok iyi insanlarız. Hamide lütfen, sen de çok iyi insansın. Hepimiz iyiyiz. Bizim kimseye zararımız olmaz değil mi?
Hı. Değil mi iyi insanlar?
Hepimiz iyi insanmışız. Hamide diyor iyi ki de tanımışım sizi diyor. Dur şunu bir patlatayım da kalofa zarar vereyim. <laughs>
Ahmet'e mi iyi insan?
Hepimiz iyiyiz canım. O sizin için öyle diyor. İyi ki tanıdım sizleri. Çok iyi insansınız diyor. Yani kız iyi dileklerini sunuyor. Yani ne diyeyim şimdi? Söyle bana bir. Hayır biz çok kötü insanlarız. Bizden uzak dur mu diyeyim?
<laughs>
<laughs> Ey Allah'ım yarabbim.
Teşekkür ederiz Hamide.
Hamide, Hamide çabuk Call of Duty'den Hamide. Gelip dedikodu yapacağına.
Ya yine adam geldi. Allah'ım yarabbim. Nereye gideceğim ben ya?
Aman boş ver, biz en iyisi ne yapalım?
Bir normal
Bak, anam bak bu da havada uçuyor hala.
bulabilsem de bir oynasak ya.
Bak ne diyor? Çorap ağ, çorap ağızlı Ulvi, ben kötü biri miyim?
Ne geliyor?
Uyuz Ulvi diyor sana. Anam siz niye böyle anlaşamıyorsunuz? Mazlum da gülüyor, pis pis sırıtıyor. Kız Ulvi'den ne istiyorsun?
Yok anlaşıyoruz biz ya.
Çorap ağzı dedi sana gene. Gerçi gene çorap ağzı diyor. Bu bazen bazılarına at ağzı diyor.
Normaldir.
Bu bazen bazılarına at ağzı, bu bazen bazılarına at ağızlı diyor.
Normaldir. Normaldir.
Sana gene çorap ağzı diyor.
Ne iyiymiş ya.
Kibarlık etmiş haspam. Ve en, ve en nefret ettiğim laftır ha bu lafta.
Evet.
Alamadım.
Bak ne kadar kibarmış.
Haspam. Tabii ya.
Ne kadar kibarmış. Zombi sen mi Murat?
Hayır bende zombi yok. Bende tuzak var da ben bir şey yapamıyorum. Ben hiçbir şey alamıyorum ki.
Geri gelsene.
Ben buradayım da. Anam aşağı aşağı gittim hemen.
Geri gel.
Buradayım burada. Çıkamıyorum ben. Ha şimdi yukarıdayım. iki yüz M S'im var Ulvi. Benim sana hayrım olmaz, kusura bakma bu el. Şurada. Şurada.
Aa, iki yüz M S'in neden var biliyor musun sen?
Neden?
Bak evde kaç kişi de telefon var, şeye giriyor.
Ya var da öyle şey, bir tek Murat şu an giriyor.
YouTube, Instagram.
Yok atacak bot, bot.
Seni bot mu vurdu? Bak ya şuna bak ya. Canım.
Nasıl yiyor değil mi canını?
Canım yok.
M S süper, bende süper.
Evet. Aynen.
Işınlanıyorum anında. Muhteşem ötesi. Şunu alayım bari. Bu daha iyi.
Tamam, gidelim buradan gel. Araç var.
Gidelim. Hadi inşallah gideriz. Gelebilirim inşallah. Bineyim hemen de ben bari. Hah, oturdum bekliyorum.
Bin sen bin.
Bir de bende telefon ısınması olmazdı. İnanır mısın? Telefon ısınıyor şu an. Oh.
Hanife. Bak o uyuşuk P U B G'ye girme, gel şuraya bizde takıl.
Çekmiyor mu bu?
Hı?
Araba çekmiyor ya.
Evet. Oh düzeldi. Oh oh altmış üç oldu. Geri çıktı seksen beş, yetmiş, yüz altmış dokuz. İnip inip çıkıyor bu. Bu haritalar nerede ya diyor. Hemen sol tarafta bak, sol tarafta. Mazlum.
Ah.
Haritalar sol tarafta bak. Ok işaretini görürsün. Da ne güzel gidiyoruz yandan yandan.
Hı.
Yandan yandan gidiyoruz diyorum arabayla.
Yola girdim.
Hı hı. Bak normalde iki kişiyiz biz. İkiye iki kişi gelmesi gerekirken çok fazla e, kişi geliyor bizim olduğumuz yere niyeyse. Ulvi Çilen botu ne yapacaksınız ya diyor. Ha botu ne yapacaksınız diyor Hamideden için. Olsun.
Canın sıkıldığında hem bir de gireriz P U B G'ye. Sana bu kıyak yaparız.
Benim yeni bir benim yeni bir yayın şeyi bulmam lazım ya. Sen sen nasıl bir ara konuşalım Ulvi ya. Ben yayını donmadan şey yapmadan. Hangi program olur? Senin bilgin vardır.
Tamam. Sen zaten Facebook'tan bağladın ya.
Hı hı. Hı, Hamide diyor ki mutlu ol yüklemiyor uyuz. <laughs> Kız kesin bir sürü şey vardır. Sil birkaç tane bir şeyi. Uygulamalardan girip bütün çerezleri falan kaldırdın mı? Temizledin mi? Eniştenin telefonunu al ona yükle idareten. Anam şimdi sıfırdan yükleyecek ki yedinci seviyeye gelene kadar da şimdi diyecek ne yapacağım ben diye. Boş ver sen hiç yükleme boş ver biz P U B G'de oynayak.
Ya yüklemiyorsa sorun değil ki.
Hı hı, yüklemiyormuş Hamide'nin. Boş ver Hamide, yükleme, biz P U B G'de oynayalım o zaman.
Sorun değil. Uğraşma uğraşma uğraşma.
Ya, zombi attılar vallahi. Attılar vallahi.
Bak, nereye?
Vurdun mu?
Nereye?
Sanki ben vurdum gibi. Abo buraya da gelmişler.
Tamam.
Boyunuz devrilmeye sizin. Ha bunu da vurdum. Tamam bu da gitti. Boyunuz devrilesin inşallah. Pis mikrop.
Serdim seni de ya.
Canımı yediler. İğrenç insan grubu.
Helal.
Bir, bir kritik yok mu?
Sen de serdim.
Ha? Hemostatik basayım bari. Da yok mu bir şey?
Ya.
Ne oldu? Bak biri sıktı sana gitti ha canın.
Adam var. Şuraya gel. Hiç geriye.
Geldim geldim. Allah sizi kahretmeye. Evet. Geldim geldim geldim. Ha, geldim. Sen neredesin dostum?
Bak var.
İşte geldim dostum.
Demiş o pusmuş.
Yüzün gözün de geldim. Ha, geldim geldim. Kapıyı da kapat, kapıyı da kapat. Ha. Kapat kapat kapat. Ha, tuzağa yakalandı beceriksiz. O boyda kalasınız, kör olasınız diyor mazlum da bize. Mazlum.
At.
Evet donuyor vallahi, benlik bir şey değil. Ana bu...
Adam var.
Vallahi benlik bir şey değil. Abo ha tamam.
O da beni yakaladı.
Kim yakaladı?
Dur dur adam var şurada.
Vallahi yayının donması benden kaynaklı değil, programla alakalı. Tamam gel gel abarı vuramıyorum, ben de öleceğim.
Şurada bak önümde. Vuramayacaksın sen onu. Saklansana direkt gitme üstüne.
Canım hiç yok, canım hiç yok. Allah belanı vermesin senin. Allah'ın pisliği. Çöp teneke suratlısı.